Tuti mucize yem ne desem laf değil, beli yarim beli dost, beli ömrüm beli dost, beli ömrüm beli.
Ne diyorsun sen be?
Tuti mucize güyem.
Tuti... Ne bu ya?
<laughs> Şarkı.
Şarkı ha? Ne şarkısı?
Klasik! Dede Efendi'den!
Ben anlamam dede efendi mede efendi! Sen dede efendi efendi bırak da İbrahim'e bak, İbrahim'e!
Sabuha! Sabuha!
Başka bir şey söyle.
Dün akşam yine benim yollarıma bakmışsın.
Allah! Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sinirlenme Allah, bir dakika. Bana bir la veriniz.
Ne? Ha?
Öyle değil, öyle değil. La.
Ha ha.
La!
Yürü, yürü!
Allah Allah! Bu şarkı söyleyeceğine gitsin domates satsın daha iyi be.
Yürü! Nereden çıkardın o sesi be? Nereden çıktı o ses?
İlla iste ağzımdan çıktı ya.
Hadi yürü, yürü!
Yürü lan.
Gir içeri.
Allah!
Gir!
Gel, gel.
Gir şöyle. Gir, gir.
Sabuha, gel.
Ya ağzımdan çıktı.
Hadi, hadi söyle şimdi bakayım, hadi söyle.
Her gece kederdeyim, durmadan içiyorum. Sevda ektim kalbime, yalnızlık biçiyorum. Her gece kederdeyim.
Yürü.
Ya, ne söylediniz söyledik ya Allah. Ya daha nasıl söyleyeyim işte.
Yürü, gel, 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 gel.
Aha!
Yürü. Ha? Gel.
Hadi söyle ulan, bir de burada söyle bakalım hadi.
Hadi, hadi.
Her gece kederdeyim, durmadan içiyorum, sevda ettim.
Hı? Hı? Aa, aman Allah'ım, bunun sesi sadece hamamda güzel.
Acıkmış galiba, saçlarımı yiyor. Bana bak, biraz da buna ver, aşerecek.
Hmm. Tamam, anlaşıldı. Bu herifi hamamda okutacağız.
Hamamda mı?
Başka çare var mı? Sesi hamamdan başka yerde çıkmıyor ki. Hamamı kiralayacağız, gazino haline getireceğiz. Neymiş?
Gazino haline getirecekmişiz.
Hemen başla.
Bu hamam bilmem ki nasıl gazino olacak bir türlü anlayamadım.
Burada bir bülbül şakıyacak hamamcı, bir bülbül. Görünce anlarsın.
Hadi hayırlı.
Başardık patron, başardık.
Buna kafa derler oğlum, kafa. Neymiş?
Kafaymış.
Ne oluyor be? Aa! Nerede kaldı bu herif ya?
Haber gönderdim, neredeyse gelir. Patron, patron odasında yok.
Kim yok ulan, kim?
Şaban Beyefendi.
Hmm, kaçırıldı demek. Adile'nin işi bu.
Gazinosunu dağıtalım mı patron?
Yok, gerekmez, bırakın. Şaban gazinoda karga gibi ötsün, Adile rezil olsun, aklı başına gelsin. <laughs> Yalnız, yalnız tedbir alın, çeki kullanmasın. Çeki derhal geri alacaksınız.
Baş üstüne patron. Peki müşterilere ne diyeceğiz?
Söyle yıkansınlar, sabun parası bizden. Neymiş?
Sabun parası bizdenmiş.
Şimdi gördün ananınkini Adile.
Ayol, bu resimlerine hiç benzemiyor.
Maymunun ta kendisi.
Halt etmişsin sen. Erkek güzeli diye buna derler. Şu burna bak, hokka.
Tıpkı armut.
Sen kendi burnuna bak ayol. Kaşları biraz ince olsa, tıpkı benim rahmetli. Allah Allah, tevekkül dil kanım ısındı. Hasan, kaç yaşında dersin?
Eh, otuz falan.
Otuz ha? Ayol, pek de fark yokmuş. Allah ne güzel şeyler yaratıyor. Yani çok güzel. Hadi gıcıdır. Hadi. Munu munu. Hadi.
Aa! Aa!
Ay!
Aa! Neredeyim ben, neredeyim ben? Ha?
Adileciğinde.
Ha, neciğinde, neciğinde ha?
Adileciğinde. Canım, bir defa hede. Bir defa hede beslerim seni kuş sütüyle. Bülbülüm, höt bülbülüm, öt.
Öt ulan öt, öt!
Hadi canım, hadi hadi. Hadi.